Dört tane ikisi iki.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, günaydın, günaydın.
Günaydın abi, çekti.
Sağ olasın.
Benim ismim Muzaffer Köse. Kars Kağızman Çukurayva köyü doğumluyum. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Bu mesleği on altı yaşında, on sekiz yaşında falan başlamışız. Tabii bu mesleği babam yapıyordu. Biz de ona bakarak yaptık. Ee, orada zaman geçtikçe baktık. Nesi buraya bin dokuz yüz doksan ikide göç ettik. Aile, ailece değil de ben, ben geldim. İşte benim biraderler buradaydı. Biz o şekil geldik buraya. E, bu mesleği burada artık yürütmeye başlattık. Orhan ne yaptı?
Yok.
Yoktu.
Burada da yok.
Abi sen şeye bak. Orada Hacı Ahmet'in oğlunda belki olur.
Şey yukarıda.
Yok yok. O bu ileride, o da gelmemiş.
E tabi elimizde geldiği kadar da değişik değişik işler ileriye sürmeye başladık. Semavari, mangalı, ondan sonra kalorifer kazanına başladık. Ekmek fırınlarını icat ettik. Kalorifer kazanı ilk olarak burada onu da icat ettik. Semavar yine öyle. E, o yüzden şimdilik öyle devam ediyoruz. Bu dışarıda kapının önünde gördüğünüz ürünler hepsi benim buluşumdur, benim yaptığımdır. Yani başkasına bakarak bu malzemeyi yaptım da kapının önüne düzdüm, asla öyle bir şey olamaz. Bir sanatkar olarak kendisi, kendisini sanatkar biliyorsa kendi yaptığı ürünü koyup önünde duracak, diyecek ki arkadaş bunu, bu ürünü ben yapmışım, bu benim yaptığımdır. Ama başkasına bakarak, başkasının malına bakarak, kopya ederek, övünerek vay ben bunu yaptım, o insan kendini ne sanatkar saysın ne de insandan saysın. E tabi bizim bu meslekte de bizim yaptığımız bu malzemeler, fırınlar misal, ben bunları icat ettim. Baktım sonunda duydum valla falan kes falan kes yapıyor. Bir telefonla açıyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen bu malzemeyi yapıyorsun. Acaba nerede yapmışsın? Nasıldır, şudur budur. Fotoğrafını gönderir misin? Benim yaptığım malzemenin fotoğrafını adam bana gösteriyor. Örnek olarak diyor ki ben bu, bu malzemeyi yapmışım. İşte ben malzeme budur. Halbuki benim yaptığım fırının fotoğrafını bana gönderiyor.
Aşağıdan gelir omuz omuza, omuz omuza, çilemde karışmış aman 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 aman, Aman aman gülen yüze. Benden selam olsun.
Ben bugün sanatkar olarak gururumla övünerek anlatıyorum ki ben bunu bunu yapmışım. Diğeri de hangisi olursa olsun.
Sağ olasın.
Desin ki de arkadaş ben de bunu gururumla yapmışım, ortaya koyuyorum. Ben buyum desin. Ama yoktur, yapamaz da.
Aman aman mübarek ola. Kirve bayrağınız aman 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 paralı gece.
Ha baba gel.
Selamünaleyküm.
Kimselam.
Bu ekmek fırında ne kadar amca?
Baba beş bin beş yüz var, on iki bin var, on var, dört bin yedi yüz elli var, dört buçuk var.
Bilmiyorum amcam geçen gün bir tane aldı, hangisiydi acaba?
Amcan kimdir?
Kasım Şeveran'da.
Evren boylu yakınca.
He, o da doğru. Bizim komşu. E şimdi hangisiydi amca? Bu on milyarlık hangisi? beş milyarlık hangisi?
Evren
Abi e, şeydir bu soba arkası dirsek de mi yok sizde?
yok, hiç yüksek yok.
He.
Bir gösterebilir misin amca bana şimdi?
Ha şimdi sana fotoğrafını göster. Bak.
Yemin nakliye hayır acaba?
Ne bak? Bak bir, iki, üç, dört.
He.
Bu on bin lira. beş bin beş yüz. dört bin yedi yüz elli, dört buçuk.
Abo abo.
Eh, onunla bunlar da aynı boydur. Bu bizim fırın çeşitlerimiz. bir, iki, üç, dört. Bu en büyüğü, bu orta boy. Onun bir küçüğü, bu da küçükler. Tabi bununla bunlar aynıdır. Aa, tabi bunlar da aynı bizim yaptığımız ürünlerdir. İlk başlangıçlardadır, böyle değişik değişik yapmışız. Ee, bu da yeni ürünümüzdür. Ee, tabi bu daha güzel, daha farklı bir şeydir. Aa, Bu da ayrıca başka bir yeni bir ürünümüzdür. Bu da fırın çeşitleri yine buradadır. Ee, işte fırında güvecidir. Lahmacunudur, pidesidir, ekmeğidir. Burada da yine aynen lahmacunu, patates atmak, üzerinde bak çay kaynamak.
Aa, bunlardan.
Şu beş bin beş yüz. Yalnız hazır olmaz. Sipariş vereceğim ancak o bu örnektir burada.
Bunlar hazır değil mi amca?
Yok, nakit istemiyorum. Bir sipariş verdiği sıra biraz vereceğim misal.
Teyze peşimde çam biraz mı dedim?
Hayır da şimdi ben o şekil olmuyor. Belki yarın ben öldüm. Onun senin çok paran gitmesin, benim de gitmesin.
Aa, tamam. Canın sağ olsun, hava hoş olsun amca.
Aa, olur ya, iş icabıdır.
Teyze abi xo bilme bir amca, adıca sadece zıravca sadece karnın ciğeri kimse.
Abi bak, ceme standarttır.
Sağında hemen.
Standarttır. Ha. Yani aynen ne? Tu ora ora abi
Ama içindeki de bu ekmek vurma şeyi var ya amca. Amcam almış on iki sallanıyor o taşı, tuğlası çıkıyor.
ha tuğla çıkar, bizim de sallanır. Ama saç farklıdır, işçilik farklıdır, her düzen farklıdır. Çünkü işi yapan, düzenleyen benim. Eskiden zaten soba bir ihtiyaçtı. Yani mecburi soba olmasaydı olmazdı. Her evde de iki üç tane soba alırlardı. Bir tanesi misal diyelim salona kururdu, biri bir yatak odasına, biri bir yatak odasına. Bunlar hep kullanılıyordu. Şimdi ise yüzde doksanı hep olmuş keyfi. Ha, köylerde bazen ihtiyaç duyuluyor, adam üzerinde yemek falan yapıyor, yerini ısıtıyor. Köylerde de bile kalorifer kazanı var. Ayrıca kömür sobası falan kullanılıyor. Yani bu tezek sobalar pek eskisi gibi randımanlı değildir. E tabi eskide işler daha iyiydi. Daha farklıydı. Misal her şehirde olsun, köyde olsun, nahiyelerde, ilçelerde hepsi soba kullanılıyordu. Soba sarfiyatı çoktu. Tabi şimdi teknoloji arttıkça kalorifer kazanı, ondan sonra döndü şimdi doğal gazı, soba satışı azaldı. Ama tabii ki herkesin değişik değişik işler çıkıyor yani. İlla ki bitti denilen bitmez de yani zaman gelir ihtiyaç duyulur. İhtiyaç duyulacak bir malzeme de illaki.
Benim beş tane çocuğum var. Üç kız, iki oğlan. Benim bir kız okumadı. Tabii o zaman imkanlar yoktu. Diğer çocukları dördü de okumuş. Benim büyük kız şu anda atanmış öğretmendir. Küçüğü de ücretli olarak öğretmenlik yapıyor. Oğlanların büyüğü yüksek ziraat mühendisidir. Küçüğü de coğrafya öğretmenliğini bitirmiş. Henüz daha göreve atanmadılar. Bizim mesleği devam ettiriyorlar. Ee, bunları da tabii hepsini bu çekişle, bu sobacılıkla okuttuk. Elhamdülillah çok şükür yani memnunuz bu işte. Biz bu işi inşallah Allah ömür verdikçe devam ettireceğiz. Ee, çocuklar şu anda tabii daha atanmadıkları için mesleği devam ettiriyoruz. Ee, elimden geldiği kadar da Allah bana ömür verdikçe yeni yeni buluşlar icat edeceğim. Bu bizim ekmek fırını. Bunu ben icat etmişim. Şöyle diyelim altı yedi yedi yıl oldu. yedi yıl olarak bunu icat etmişim. Burası ekmek pişirme yeri. Raylıdır. Bunlar ateş tuğlasıdır. Isıya dayanıklıdır yani. Bunlara hayatta bir şey olmaz. İşte bunun üzerinde yemek, ekmek, her şeyi bunun üzerinde yapabiliyorsun. Tabii önce kapak yapmıştık şimdi. Şimdi ise cam takmışız. Aa, şurası yakacak yeri. Şu da üstünde yemek yeri. Tabii üstü boştur. Tabii bunların üstü yuvarlak olan da var. Yuvarlak olan da şöyle kullanılıyor. Misal adam burada ekmek pişiriyor. Bunun üzerine de sadece ekmeği atabilir. Yani o da kullanılacak bir malzeme olur. Yani illaki üstü boş geçmez. Bu ürünleri genelde yüzde doksanı köylüler alır. Aa, genelde tabii şehir merkezlerinde de onlar götürür teras katında keyfi olarak herkes alıp da kullanabilecek bir malzemedir. Bizim bu sobalar genelde her tarafa, Türkiye'nin her tarafına da vermişiz. Her tarafına da siparişlerimiz geliyor. Aa, yani bile Avrupa'ya gidiyor. Vallahi geçenlerde beş Almanya'ya gönderdik. Bu soba yandığı sıra hangi yemek A'dan Z'ye kadar hepsi tatlısından tut, pastasından tut yemeği her şey yapılır.